안녕하세요 여러분. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Korece kendimizi tanıtmayı öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, önce kendimizi tanıtırken ne deriz? Önce merhaba deriz değil mi arkadaşlar? Başlayalım merhaba diyerek. Hepimiz her ne kadar biliyor olsak da. 안녕하세요. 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 Bir merhabamızı diyelim. Sonra devam edelim. 제 이름은 지민이에요. 지민이에요. 제 이름은 지민이에요. 이에요. Ne demiş arkadaşlar burada? Bu ben demekti değil mi? 제 ben demekti. Benim diyor. 이름은, 이름 neydi? Adım demek değil mi? Benim adım Jimin demiş arkadaşlar. Allah Allah, kim olsa gerek. Tanıdık bir isim. Benim adım Jimin demiş arkadaşlar. 제 이름은 지민이에요. Bir sonrakine geçelim. Önce adından bahsetmiş. Sonra tabii ki de yaşından bahsetmiş değil mi? Önce adımızı sonra yaşımızı söyleriz. Kaç yaşında olduğundan bahsetmiş. 저는 20살. 20 ne demek biliyoruz değil mi? 20살이에요. 저는 20살이에요. 스물, 20 arkadaşlar. 스물. 저는 20살이에요. Ben 20 yaşındayım demiş. Ben 20 yaşındayım demiş. Bu başka Jimin herhalde. <laughs> Ben 20 yaşındayım demiş. Daha sonra ne demiş? Daha sonra ise adını söyledi, yaşını söyledi. Bir de nereli olduğunu söylemiş. Bu Jimin Koreli değilmiş galiba arkadaşlar. Bakın nereliyim demiş, hemen bakıyoruz. 저는 터키 사람입니다. 저는 터키 사람입니다. 저는 터키 사람입니다 demiş. Ben nereliyim demiş. Toki'yi biliyoruz artık. Asın bayrakları, Türkiye'liyim demiş. Türk'üm, Türkiye'liyim. <laughs> Ben Türk'üm demiş. Ben Türk'üm demiş. Ben Türk'üm. 저는 터키 사람입니다. Ne kadar uzun Korece ve Türkçesi ne kadar kısa değil mi arkadaşlar? Canım Türkçem. Ben Türk'üm. 저는 터키 사람입니다. Burada Toki Türkiye demek arkadaşlar. Türk demek, Türkiye demek. 사람 neydi? İnsan demek değil mi? Ben Türk insanıyım diyor aslında birebir çevirdiğinizde. Ben Türk'üm diyor. 저는 터키 사람입니다. Bir sonrakinde bakıyoruz ne demiş? Yine kendiyle ilgili bir bilgi vermiş bize. Neymiş bu bilgi? 저는 대학생이에요.
저는 대학생이에요. 저는 대학생이에요. Ben demiş yine, ben demiş. 대학생이에요. 학생이 biliyoruz, öğrenci demek. 대학생 ne demek? Üniversite demek arkadaşlar. Üniversite öğrencisiyim. Ben üniversite öğrencisiyim demiş. 저는 대학생이에요. 저는 대학생이에요. Ben üniversite öğrencisiyim. Peki lise olsaydı ne diyecektik arkadaşlar? 고등학생 diyecektik değil mi? Onu başka bir kalemle yazalım hemen. 고등학생. 고등학생. 학생 aynı zaten. Öğrenci demek. 고등 da lise öğrencisi demek. Lise öğrencisi 고등학생. Öğrencisi. 이에요 diye bitirebilirsiniz yine aynı şekilde. 고등학생, 대학생. Karıştırmayalım. Bir sonrakine geçelim. Hemen neymiş? Nerede yaşadığını söylemiş. Açık adres atmış bize. Bakalım neresiymiş? 저는 이스탄불에서 살아요. 저는 이스탄불에서 살아요. 저는 ne demek? Yine biliyoruz. Ben demiş. 살다 yaşamak demek. Onu da biliyoruz ama bu İstanbul ne olsa gerek arkadaşlar? İstanbul değil mi? Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum demiş. 저는 이스탄불에서 살아요. Şimdi Korelilerin dili dönmediği için bunu böyle yazmak durumunda kalıyoruz değil mi? İstanbul. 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 저는 이스탄불에서 살아요. İstanbul'에서 살아요. Ben İstanbul'da yaşıyorum demiş. Bir sonrakine bakalım. Bir sonrakinde ne demiş? Bu sefer de birazcık ailesinden bahsetmiş. 저는 yine ben. 저는 Allah'ın emri yazıyoruz bunu. 저는 외동이에요. 저는 외동이에요. 외동이에요. 저는 외동이에요. 외동 ne demek olsa gerek arkadaşlar? Bunu daha önce duymadık diye hatırlıyorum ben. Tek çocuğum demek arkadaşlar. Tek çocuğum. Peki ne olabilir bu? Bu nereden çıkarabiliriz bu 외동 kelimesini? Birazcık bilmediğimiz yeni bir kelime ne olsa gerek diye düşündüğümüzde.
Bakın burada 동. 동 ne olabilir arkadaşlar? Bu nereden geliyor olabilir? Bu 동. 동생'den geliyor arkadaşlar. 동생. 동생 kardeş demek ya. Kardeş demek ya. Bu 동생'den geliyor. Kardeş yazalım altına. Kardeş. 저는 외동이에요. Kardeşten geliyor. Yani kardeşim yok diyor. Ben tek çocuğum diyor. 20 yaşındaymış. Üniversite öğrencisiymiş. Tek çocukmuş. İstanbul'da oturuyormuş. Adı Jimin'miş ve Türkmüş. Çok değişik bir Türkmüş arkadaşlar. Bunların hepsini öğrenmiş <laughs> olduk. En sonunda kendini böyle patır patır tanıttı. Her şeyi anlattı kendine dair. Hobilerini sorabiliriz falan filan. Ama ilk başta kendimizi böyle tanıtırken böyle kısa ve öz bir şekilde tanıtıyoruz. Daha sonrasında hani gelir. Hobilerin neler falan tarzında sorular gelebilir. Onlar daha sonra. Bunu sadece kendimizi kısa ve öz bir şekilde tanıtmaktı. En sonunda da diyor ki 만나서 반가워요. Klasik. 만나서 반가워요. 만나서 ay M gibi oldu ama iki tane N var burada. 만나서 반가워요. 만나서 반가워요. 만나서 반가워요. Ne demek arkadaşlar? Tanıştığımıza memnun oldum demek değil mi? Tanıştığımıza memnun oldum. Tanıştığımıza memnun oldum. 만나서 반가워요. Evet, en son kendimizi tanıttık. O karşıdaki kişi de tabii ki de aynı şekilde kendisini tanıttı. 만나서 반가워요 dedik. Daha sonra konuşma ilerler. Kendimizi kısa ve öz bir şekilde Korece böyle tanıtabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ödüllü soruya gelecek olursak. Ödüllü sorumuz, sizlerin de yorumlarda kendinizi Korece tanıtmanızı istiyorum ödüllü soru olarak. Herkes kendi adını yazsın. Nereli, kaç yaşında, üniversite öğrencisi, lise öğrencisini öğrettik. Veya ortaokulu öğretmedik. Ortaokul ama biliyorsunuz başka derslerimizde söylemiştik, hatırlayın. Herkes yazsın nereden olduğunu, kaç yaşında olduğunu. Evet, hepsine bakacağız arkadaşlar. O zaman haftaya görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde hepsini kontrol edeceğim. <laughs> Ödev olarak veriyorum. Haftaya görüşürüz. Hepinize iyi günler. Annyeong.